Merhaba arkadaşlar, bir soru cevap videomuzda da birlikteyiz. Bugün konumuz City University of London. Hazırsanız sorularıma başlıyorum Alper Bey.
Buyurun Merve Hanım.
Öğrenciler neden City University of London tercih etmeliler?
City Üniversitesi dünyanın en iyi 400 okulundan bir tanesi. Aynı zamanda da İngiltere'nin en iyi 25 okulundan biri. Uluslararası öğrencilerin de çok tercih ettiği bir okul. Zaten Türk öğrencilerin de en çok tercih ettiği 4 okuldan bir tanesi. Konumu sebebiyle de çok güzel. Tam Londra'nın merkezinde yer alıyor. Hem ulaşım hem konaklama imkanları geniş. Londra'daki de en büyük kampüse sahip okullardan biri.
Öne çıkan bölümleri nelerdir?
City Üniversitesi gazetecilik alanında İngiltere'nin en iyi okullarından biri. İletişim Fakültesi çok iyi bir okul. Aynı zamanda işletme alanında da dünyanın en iyi okullarından bir tanesi.
Hangi tür programlar bulunmakta?
City Üniversitesi'nde Foundation, lisans, pre-master ve yüksek lisans programları bulunmakta.
City Üniversitesi'nin başvuru şartları nelerdir?
Genellikle IB eğitim kabul ediyor City Üniversitesi ama Foundation programlarıyla da kabul alabilmekteyiz. Aynı zamanda yüksek lisans programlarında da pre-master ile de kabul alabiliyoruz.
Ücretler ve burs imkanlarından bahseder misiniz?
City Üniversitesi lisans programlarında ortalama 20.000 pound, yüksek lisans programlarında da ortalama 22.000 pound civarında. Burs olarak da 1000 ve 3000 pound arası burslar alabilmekteyiz.
City Üniversitesi'ne gitmek isteyen öğrenciler ne zaman başvuru yapmalılar?
Başvurular bir sene öncesinden başlıyor, 3 ay öncesine kadar devam ediyor. Bundan sonraki sürede de bize ulaşırlarsa arkadaşlarımıza yardımcı oluruz.
City Üniversitesi'nde okumak isteyen öğrencilere şehir ile ilgili neler söylemek istersiniz?
City Üniversitesi zaten Londra'nın en merkezi konumunda. Londra Üniversitesi de dünyanın en çok turist alan ilk iki şehrinden biri. Dolayısıyla Londra öğrencilerimize eğitim hayatı boyunca çok keyifli anlar yaşatacak bir şehir diyebilirim.
Bir soru cevap videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sorularımızı yanıtladığınız için teşekkür ederiz Alper Bey.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.